Şuradaki de kafa atıyor. Bir içeri girerlerse var ya hepimizi soğana çevirirler. Bunlar çıldırmış resmen.
Şu tarafa bakın. Korkunç Cappuccino elindeki kılıçlarla saldırıyor. Şu bariyerleri açın da hepsini yiyeyim sırayla.
Tepegöz saçmalama. Ya sen de onlar gibi bir şey olursan o zaman seni nasıl durduracağız? Evet Tepegöz, fakir doğru söylüyor. Yemek yok.
Ya öf ya öf, tamam.
Aslında bu yaratıklardan kurtulmanın bir yolu var. Ama onların evine gitmemiz gerekiyor. Halo abi, zengin amca, siz de şöyle ortaya geçin. Oylama yapacağız.
Hüsamettin ne oylaması yapacağız ben hiçbir şey anlamadım. Bize tehlikeli işler yaptırtma gözünü seveyim. Ne gerekiyorsa git sen yap. Başımıza kötü şeyler gelmesin.
Bakın benim burada durmam lazım. Bu dışarıdaki yaratıklar içeri girerse en azından bizimkileri koruyabilirim. İşte bu yüzden içinizden birinin gitmesi lazım.
Tamam tamam ben giderim gönder beni.
Dedeciğim gideceğin yer çok tehlikeli. Bu yaratıkların evine gideceksin, emin misin? O evden bir iksir bulman lazım.
Eminim giderim ben hadi gönder beni. Hayır hayır Hüsamettin boş ver sen beni gönder. Bu işi ben hallederim. Kerem lütfen aşkım sen gitme. Bu belayı ben getirdim lanetlenen kişi benim. Gece vakti dışarıya çıkmasaydım bu yaratıkların hiçbirisi gelmeyecekti.
Kerem komiser, o zaman seni gönderiyorum.
Orada dikkatli ol Kerem komiser. Tamam beni merak etmeyin. Hadi Hüsamettin gönder beni.
Tamam Kerem komiser, orada çok dikkatli ol. İksiri bulmadan sakın geri gelme.
Tamam merak etme.